Şöyle düşünün. Bir yemek yediniz, yağ kötüydü. Sürekli midenizde bir rahatsızlık hissettiniz. Şimdi iyi bir rasyon yoksa inek sürekli o sizin midenizdeki rahatsızlık gibi rahatsızlıkla yaşar. Yatmaz da zaten. Yani ineklerin yatması için besleme de çok önemli. Yatak da önemli. İkisi birleşmesi lazım. Şimdi yatak konforlu. Besleme iyi değilse inekler gene yatmaz. Besleme iyi, yatacak yeri iyi değilse gene yatmaz. İkisinin birleşiyor olması lazım. Biz 2 saatte bir yemi ittiriyoruz. Yem ittirmek süt yağını ve süt verimini ciddi anlamda arttıran bir şey. Mesela bir yerde süt yağı problemi duydunuz ya hocam. Siz ona deyin ki abi günde yemi 5 defa ittir deyin, süt yağı 3 dizem artar. Hiç başka bir şey yapmadan. Neden? İçinden incesini seçince asidoz oluyor hayvan. Önemli olan bunun aynı anda bütün lokmanın içinde her şeyi alsın. Şimdi biz onu bir ittirmenin seçmeyi engelliyoruz. Alt üst ettiğimiz için kokuşmayı engelliyoruz. İttirince hayvan yem tüketime geliyor. Hani ittirme, hani hocam dedi ya, iyi bir rasyon yaptın, ittirmedin, hayvan onu yemedi. Bir anlamı yok ki. Yani iyi ittirilmiş bir şey işletmede çok şeyi değiştirir. Biz bunun için robot kullanıyoruz. Şurada bir robot var. Şuradaki kabloları kullanıyor. 2 saatte bir gidiyor, ittiriyor. Robot olmasa dahi ben mesela eskiden robot yokken şöyle yapardım. Hani tuvaletlerde bir temizlik listesi olur, imzalar var ya hocam. Öyle herkesin ittirme saati verirdim. Herkes yem ittirdi mi oraya imza atardı. Yem ittirme o kadar önemli. Bunu söyleme sebebim. Çünkü ama önemsemeyiz biz. Hep neyi önemsiyoruz hocam? Rasyon, rasyon, rasyon. Sen ne kadar iyi rasyon yaparsan yap. Bunu hayvanı yediremedikten sonra bir anlamı yok. Doğru yere odaklanalım. Siz de sahaya gittiğinizde ben hep şunu söylüyorum. Abi kaç defa yem ittiriyorsun diyorum. 2 diyor. Abi 2'den 5'e çıkar. Sulukları ne kadar sürede temizliyorsun diyorum. Haftada bir. Onu da haftada 2 yap. 2 litre sütün artacak diyorum. Çok böyle arayanlar oluyor beni. Hocam hiçbir şey yapmadan sadece dediklerinizi yaptım. 3 litre sütüm arttı, 4 litre sütüm arttı diyen çok insan var. Bak hiç aslında maliyetle alakalı değil. Niye su çok önemli? Hocam inek 200 litre su süt içecek ve %88'i su sütün. Bu inek o suyu içmezse, temiz olmazsa içmez, içmezse de süt vermez. Hocam yemlikleri ittirelim, suları temizleyelim. İşletme 20 ise 23'e çıkar, 30 ise 33'e çıkar, 17 ise 20'ye çıkar. Çok basit.
Yağ da yükselir.
Yağ da yükselir. Bu kadar basit bir uygulamayla sütü yükseltebiliriz. Hocam burası bizim fresh, yani yeni doğan. En önemli bu çiftliğin başarılı olmasının sebeplerinden biri. Şimdi doğunca senin inekler zayıflıyor değil mi Feyzullah abi?
Aynen.
Bak bizim inekler bunların hepsi yeni doğan inekler. Zayıflamış mı inekler? Yok. İşte zayıflayınca inek bir aşağı iniyor. Sonra vücudunu toparlamakla vakit kaybediyor. Ama biz hemen süte giriyoruz. Sen ineklerin zayıfladı. Onu toparlayana kadar zaten 3 ay geçiyor. Sen 3 ay sonra süt almaya başlıyorsun ama inek sütten çıkıyor. Hani inek artmaya başlıyor. Yani ilerlemeye başlıyor laktasyon.
Gebeliğin de aksıyor, sütün de aksıyor. Önemli olan inekleri zayıflatmamak. Siz gelmeden önce yoğun bakım diye anlattım ya hocam.
Evet.
İşte yoğun bakımı yaparsak bu inekler anyonik besleme ve yoğun bakımı yaparsak inekler zayıflamaz.
Aynen.
İnekler zayıflamıyorsa o başarılar gelir. Yani siz ineği burada zayıflatırsanız ne kadar iyi rasyon yaparsanız yapın çıkacağınız yer sınırlıdır. Aslında close up dediğimiz son 21 ve fresh dediğimiz burada şu bir aylık dönemi odaklanıyoruz biz. İneği burada mutlu bir şekilde geçirdik. Sonra ineğe bakmamıza gerek yok. Yani bizim bütün ekip şurada dolaşır abi. Bak orası close up son 21, burası fresh. Doğduktan sonra 30 gün.
Evet.
Bütün ekip mesaisinin %80'ini burada geçirir. İnek bu tarafa geçtikten sonra hani şöyle düşün. Hani çocuk bir 18 yaşına gelene kadar kendini kurtardı derler ya. Önce hani bir 5 yaşına gelir okula gitti kendini kurtardı. 18 yaşına gelir bir de bakmana gerek yok ya artık sen onu eğitim verdiysen.
Aynen. Tabii.
Onun gibi düşün. Yani biz burada bunları iyi eğittiysek, iyi baktıysak bu tarafa geçtirdiğimizde artık bakmamıza gerek yok. Orada onlar zaten süt vermeye de üremeye de devam ederler. Burası en önemli yerimiz bizim. Yani ben yukarıda da anlattım ya, buzağının konforu acayip önemli. Bizim buradaki ölçümüz şu. Biz bebeğimizle burada durabiliyorsak, mesela burada hiç kötü bir hava hissediyoruz mu?
Evet. Aslında aynen.
Koku. Yani kucağımızda bebeğimizle burada durabiliyorsak buzağlar orada durabilmeli. Rüzgar açısından, ondan sonra altının temizliği açısından vesaire. Buradaki amacımız buzağı iki katıyla çıkartmak. Yani 30 kilo girdiyse 60'la, 40 kilo girdiyse 80'le en az. Biz 3 katıyla çıkıyoruz buradan. 2,5 katıyla çıkıyoruz. Yani buradan buzağı ne kadar yüksek kiloyla çıkarsa ileride vereceği süt de o derecede yüksek oluyor hocam.
Önemli. Doğru.
Serbest mi?
Birbirini emme olmaz hocam. Çok az. Çok az. Serbest.
Serbest, serbest.
Buraya giriyor. Kulaklarında çip var bunun. Oradan şuradan mama hazırlıyor. Anında hazırlıyor. Buzağıya veriyor.
Hmm.
Biz serbest bırakıyoruz. Burada 8 kilo, 10 kilo, 13 kilo emenler oluyor. Size ben şunu tavsiye ederim. Mesela sabah akşam veriyorsun ya abi. 3 öğüne çıkabilir misin buzağı? Var mı öyle bir şansın?
Üç öğüne çıkabiliriz.
Evet. Hiç saati önemli değil o kadar.
Tamam.
Önemli ama hani çok zorlayacaksa ille 8 saatte olacak diye düşünme. Abi şu anda 2,5 kilo sabah 2,5 kilo akşam veriyorsun ya. 2-2 ver ya. 2-2 3 öğün ver. Ya ilk bir ay 2-2 3 öğün.
Yani.
Bir aydan sonra da 2,5 2,5 3 öğün 7,5 kilo ver.
Hı hı.
Buzağların şu anda diyelim ki sütten 70 kilo çıkıyorsa 90 kilo çıkacak abi. Ve 27 kilo süt ortalaman 5 litre artar abi. O inekler, o buzağlar doğurduğunda.
Yani.
O yüzden baştan yüksek süt veriminden hep, yani yüksek süt içirmekten hep korkuyorlar ya hocam. Yüksek süt içmekten ishal olmaz buzağı. Buzağı hijyenden, temizlikten olur. Yani sen yüksek sütü pis biberonun içinde verirsen o yüzden ishal oluyor aslında. Daha fazla mikrop aldığı için. Biz ortalama 8 kilo falan sütle çıkarıyoruz. Sahada buzağların bağışıklık sistem kontrolü. Yani kolostrumun düzgün alıp almadığını, buzağının bağışıklığının gelişip gelişmediğini daha biz buzağı 5. gün mü alıyoruz demiş. Bir hafta, 5'te 7 gün içinde buzağdan kan alıp çok basit santrifüjden geçirip, santrifüj yoksa bile bir yere koy zaten bir iki saat sonra suyu ayrılıyor ya şeyin, plazması sıvısı ayrılıyor. O sıvısından refraktometreyle bakıyoruz. Şimdi zaten Durmuş yapacak, hepimizi de gösterecek. Sahada üreticilerin de bağışıklık düzeyini bu şekilde bakabiliriz. Şimdi hem nasıl donduruyoruz, nasıl biz aynı zamanda pastörize ediyoruz kolostrumu. Nasıl pastörize ediyoruz? Bu işlemleri şimdi Durmuş bize anlatacak. Geç Durmuş.
Evet. Öncelikle hepiniz hoş geldiniz. İsmim Durmuş Kayabaşı. Bu işletmenin idari olarak, yönetim olarak sorumluluğu ve işletmesini yapıyorum. Şimdi doğum olduğu zaman biz önce yavruyu hijyenik bir ortamda doğumunu sağlıyoruz. Daha sonra yavruyu o hijyenik ortamdan arkada gördüğünüz kulübelere alıyoruz. Orada yavrunun gerekli septiserum aşılarını yapıyoruz. Akabinde hemen ivedilikle annesini sağıyoruz. Annesini sağarken aynı şekilde sağım prosedürü neyse önce ilk temas, sonra ön daldırma, silme, sağma gibi işlem yaptıktan sonra tekli makineyle, orada şimdi göreceksiniz tekli makinemiz var. Tekli makineyle sağımı gerçekleştiriyoruz. Sağımı gerçekleştirdikten sonra kolostrum kalitesini ölçüyoruz. Bunu iki işlemle yapıyoruz. Bir elimde gördüğünüz reflektometre ile piyasada 750 bin lira arasında rahatla bulabilirsiniz. İki de kolostrometre ile. Şu anda kolostrometre bizde yok. Ben bunu tavsiye ederim. Çünkü kolostrometre işçilerin biraz insafına bağlı. O biraz camsı bir ürün. Bir plastik kabın içine ağ sütünü ya da sütü doldurduktan sonra barometreli cam kaplı şeyi bırakıyoruz. O sütün yoğunluğuna göre yukarı çıkıyor, aşağı iniyor. O değerlere göre biz de sütün kalitesini belirliyoruz. Ama bence en rahat, en kullanışlı reflektometre bakmasını bildikten sonra. Şimdi ben sizin için daha önce dolaba attığım, kalitesine baktığım ağ sütünü çözdürdüm. Kalitesinin değeri nasıl bakılıyor onu anlatmak amacıyla.
Evet. Reflektometremizin bir kalibrasyon ayarı var. Önce burayı su damlatıyoruz. Su damlattıktan sonra baktığımızda içindeki değer çizgi sıfıra yakın olacak. Eğer sıfıra yakınsa kalibrasyon olmuş demektir. Eğer sıfırın altındaysa veyahut da sıfırın üstündeyse burada bir vidamız var. Vidayla o çizgiyi kalibre edebiliyoruz. Bu önemli çünkü sizi yanıltabilir.
Yoğunluk ölçüyor aslında.
Evet. Kuru madde bu kolostrumun içindeki kuru madde ölçüyor.
Bunun yaptığı yoğunluk ölçmek yani. Yoğunluk ölçmek. Yoğunluğu ne kadar yoğunsa o kadar kaliteli.
Biz bunu mamada, sütte, süt serumunda, kan serumunda ve kolostrometrede 4 farklı yerde kullanılıyor.
Aynı cihaz kullanıyor.
Aynı çalışma. Mantığı ürünün içindeki kuru madde oranını belirliyor. Evet, ben şu anda bunu 26,5 değerinde görüyorum. Evet.
Hepsine böyle.
Sütün kalitesine baktık. Eğer sütün kalitesi 23 Brix'in altındaysa biz o sütü buzağa vermiyoruz. Daha önce doğumlardan stok yaptığımız, bu şekilde stok yaptığımız dolaptaki sütü alıyoruz.
Brix'i 23'ün üstünde olan sütü stok yaptığımız.
23'ünün stok yaptığımız onu tekrardan çözdürüyoruz. Kolostrum pastörize makinesinde. Onu veriyoruz. Eğer ineğin sütü 23 Brix'in üstündeyse ve 10 litre ya da 8 litre süt verdiyse 4 litre bu alıyor. Bundan 2 tane dolduruyoruz. Birini buzaya, birini buzluğa atıyoruz. Bu şekilde biz sürekli stoklu gidiyoruz şeye, kolostruma. Buzağı doğduktan sonra yarım saat içinde biz en az 2,5-3 litre kolostrum veriyoruz. Arkasından 6 saat sonra tekrardan bir kolostrum takviyesi yapıyoruz buzağa. Kolostrum çözdürüp ya da annesine sağıp eğer Brix'i 23 üstündeyse yine annesinin, evet yine bakıyoruz yani.
Ondan sonra verdiğimizde tekrar bakıyoruz.
O da kaliteli kolostrum olmak zorunda.
Vermiyoruz.
6 saat sonra bir daha buzağa 2,5 litre süt emziriyoruz. Ondan sonra buzağı 5 ile 7. günler arasında kan serumu alıyoruz.
Kanını alıyoruz önce.
Kanını alıyoruz. Kanı da şöyle holder var. Bir de kan alma iğneleri var işte.
Direkt normal enjeksiyonla da alınabilir.
O da olur.
Alıp şırıngayla şeyin içine de koyabiliriz.
Evet. Şöyle kanı alıp 1000 devirde 15 dakika santrifüj ediyoruz. Kan serumu gördüğünüz gibi yukarı çıkıyor.
Böyle santrifüj almazla da gerek yok hocam.
Hocam şunu tutabilir misiniz?
Kanı alın, sütün içine koyun. Bir saat bir yerde bekletin, zaten ayrılır zaten. Önemli olan kanıyla suyunun ayrılması.
Bunu yıkamam lazım benim.
Plazma dediğimiz kanın suyundan bakıyoruz diyor.
Buradan bir damla.
Ondan sonra ya abi dereceyi yakalayamadılar. En önemli dava ısırık. Bir de hijyenik şey.
Kan serumunu aldık.
Ondan sonra buzağı yem yeme aşaması var. Bir hafta ondan sonra aynı şey devre gidiyor.
Yine aynı şekilde burayı döküyoruz hocam.
Plazmayı döküyor değil mi?
Evet. Kan serumunu. Evet, 9. Burada alt limit 5,5 olması lazım. Eğer 5,5'tan aşağıdaysa buzağının bağışıklık sisteminde, yani kolostrum miktarını kaliteli kolostrum almamıştır. Bağışıklık sistemi biraz aşağılardadır buzağının.